Evet, yağmurlu bir İzmir sabahında yine balığa gidiyorum. İşten çıktım sabah 8'de. Hava bayağı kapalı ama bakalım. İnşallah güzel bir av yaparız. Evet arkadaşlar, bir tane liderki çektim. Bak. Güzelliğe bak. <laughs> Maşallah. Açık seveyim seni. Tamam. Hadi bakalım. Hadi güle güle, büyü de gel. Arkadaşlar bir tane daha çektim. Bu da ufak sayılacak bir lidaki. Daha fazla fazla incitmeden. Dur, dur, dur yavrum, dur. Dur çocuğum, dur. Dur, dur. Dur. Tamam. Güzel işlem. Büyük. Hemen bunu da salalım, büyüsün de gelsin. Heh, geldi ve gitti. Av devam ediyor. İki tane saldım. İki tane de çantada. Çantada var iki tane. Yani beraberiz 2-2 şu anda. Bakalım maç kaç kaç bitecek. Evet. Kordon görüntüleriyle videoya son veriyorum arkadaşlar. Bugünkü avımız 2-2 berabere bitti, öyle diyeyim. Bir tane istavrit, bir tane kaba lidaki, iki bende, iki tane de denize attım. Yani denize saldık, geri verdik büyümesi için.
İnşallah çok daha güzel avlarda beraber oluruz yine. İstavritin boyutu bayağı iyi. Bir tane de kaba illaki. Bir tavalık çıktı. Allah bereket versin.